Herkese merhaba, UniPath YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben UniPath ekibinden Mert. Öncelikle UniPath nedir? UniPath, yurt dışında okumak isteyen lise ve üniversite öğrencilerine danışmanlık yapan peer-to-peer bir sanal koç. Bugün sizlerle birlikte Amerika'da üniversite okumak için yapacağınız başvurularda bilmeniz gereken terimlerden bahsedeceğiz. Dilerseniz başlayalım. İlk kelimemiz A C T. Standart bir üniversite giriş testi olan A C T dört ana bölümden oluşur. Bunlar İngilizce, matematik, okuma ve bilim ve isteğe bağlı bir kompozisyon bölümüdür. Bu sınav iki ayda bir gerçekleşir. Yani yılda altı kez alma şansınız vardır. A C T hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz kanalımızda bulunan videolara göz atabilirsiniz. Admission Process, kabul süreci. Üniversiteye girmek için geçirdiğiniz tüm süreçleri kapsar. Kabulleri tanımlamak için, em, bir dizi, e, bileşen eklemeniz gerekir. Bu süreç lisede G P A'nizi oluşturmaktan başlar ve üniversite yurduna yerleştiğinizde sona erer. Em, araştırmanız, üniversite ziyaretleriniz, transkriptiniz, tavsiye mektuplarınız üniversite başvurusu için çok önemli bir parçadır. Admissions Decisions, kabul kararları. Üniversiteye kabul komitesi tarafından hangi başvuru sahiplerinin kabul olup olmadığını, hmm, belirleyen kararlardır. Early Decision başvurularını her okulun erken karar zaman çizelgesi içinde sunulan öğrenciler tarafından kullanılabilir. Daha fazla bilgi için okulların Early Decision bölümüne bakabilirsiniz. Admission Test, kabul testleri. Üniversite giriş sınavları olarak da bilinen bu sınavlar öğrencilerin becerilerini, e, ölçmek ve okulların öğrencilerin üniversite seviyesinde çalışmalara, e, ne kadar hazır olduğunu değerlendirmeye, e, değerlendirmelerini anlamak için yardımcı olacak, e, tasarlanmış testlerdir. A C T ve S A T Amerika'da kullanılan iki standart kabul testidir. Standartlaştırılmış kelimesi testin onu alan herkesin aynı şekilde, e, ölçüleceği anlamına gelir. S A T ve A C T sınavları hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz yine kanalımızdaki videolara göz atabilirsiniz. Articulation Agreement yani artikülasyon anlaşması. iki yıllık ve dört yıllık kolejler arasında kredi transferini kolaylaştıran bir tür bir anlaşma. Derece kredisi için hangi derslerin sayıldığını ve kredi almak için kazanmanız gereken notları açıklar. Class rank, sınıf rütbesi. Lisedeki akademik başarınızın sınıfınızdaki diğer öğrencilerle karşılaştırılmasının bir ölçümü sınıf ortalamanız öncelikle genel net ortalamanıza bağlıdır. Bazı okullar sınıf ortalamasını diğerlerinden farklı hesaplar. Bu nedenle okulunuzun not ortalamasını nasıl hesapladığını öğrenmek için okulunuzla iletişime geçebilirsiniz. Bachelor degree yani lisans. Zorunlu dersleri tamamladığınızda ve yeterli krediyi kazandığınızda genellikle üniversitede dört yıl geçirdikten sonra lisans veya lisans derecesi kazanırsınız.
College Financial Aid Offer. Üniversite mali yardım teklifi. Bir okula kabul edilenlere mali yardım teklifidir. Teklif, üniversite için ödeyebileceğiniz tüm yardımları içerebilir. Bu teklif, Amerikan vatandaşları için FAFSA veya C S S formlarına dayalı olarak hak kazandığınız ihtiyaca dayalı yardım içerir. Grade Point Average yani G P A. Türkçesi not ortalaması. Genel akademik performansı gösteren bir sayıdır. Kazandığınız her nota bir puan değeri atanarak hesaplanır. Ayrıca sınıf sıralamanız belirlenerek önemli bir faktördür. Ayrıca sınıf sıralamanızı belirlemede önemli bir faktördür. Demonstrated Interest, gösterilen ilgi. Belirli bir koleje gitmeye samimi olarak ilgi duyduğunuzu gösteren bir eylemdir. Birçok kabul komitesi kararlarını verirken bu faktörü göz önünde bulundurur. Katılmakla ilgilendiğiniz bu okullara ilginizi gösterebilmek için bu okulların gezilerine, sanal turlarına katılabilirsiniz. Open Admission yani açık kabul. Lise mezunlarını notları ne olursa olsun genel sınıftaki tüm kontenjanlarda olana kadar kabul etme politikasıdır. Hemen hemen tüm iki yıllık community college'ların bir açık kabul politikası vardır. Ancak genel bir açık kabul politikası olan bir üniversitenin belirli programlar için kabul koşulları olabilir. Rolling Admission, sıralı kabul. Bir son başvuru tarihi belirleyip başvuruları toplu olarak incelemek yerine gerekli tüm bilgiler elde edilir edilmez her başvuruyu e, inceleyen bir kabul politikası. Bu tarz bir kabul kararı uygulayan kolejler başvuru sahiplerini hızlı bir şekilde kabul kararları hakkında bilgilendirir. Bizim bugünlük anlatacaklarımız bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak isterseniz de UniPath YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.